Kuyum Haber'den herkese merhaba. Antalya Jewellery Show bir buluşma noktası oldu. Birbirinden değerli firmalarımız burada. Kendi alanından adından çokça söz ettiren firmalarımız da var. O firmalardan bir tanesi de Gamilo Alyans, My Gamilo Jewellery ve firma sahibi Sayın Oğuz Kutlu'yla hem bu organizasyonu konuşacağız hem neler yapıyorlar sektörümüz için onları soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sizleri gördük. Daha da iyi olduk. İlk olarak tabii isterseniz biraz firmayla başlayalım. Kendinizden bahseder misiniz? Firmadan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Neler üretiyorsunuz?
Tabii biz 1978'de kuruldu. Firmamızın sahibi babamız rahmetli Garip Ahmet bünyesinde kurulduk. Esas işimiz Alyans. Alyans'la başladık. Ama günümüz koşullarında artık her şeyin gelişmesiyle My Gamilo diye yeni bir firma kurduk. Bu firmada da yine takı ürünleri ama farklı konseptleri, yeni ürünleri geliştiriyoruz. Bu şekilde.
Neler var takılarda?
Valla özellikle bizde hep konsept ürünler var. Takıda girdiğimiz zaman dipsiz bir kuyu, yüzüğü, küpesi, artık bunun sonu yok. Ama biz genellikle hep konsept ürünlerden gidiyoruz.
Kaç ayar çalışıyorsunuz daha çok?
14, 18, 22. Tabii ihracat olarak da 21'de çalışıyor.
Özellikle ihracat var ve pazar da var herhalde. İkisi bir arada gidiyor.
Evet. Tabii.
İhracat hangi ülkelere ağırlık?
Azerbaycan ağırlıklı. En büyük.
İç piyasada nereler?
İç piyasada aslında şöyle baktığımız zaman her bölgeye gidiyoruz.
Tüm Türkiye.
Hani böyle düşünüyorum, böyle bir bölge yok. Her bölgeye gidiyoruz.
Çok da güzel bir organizasyon oldu Antalya Jewellery Show buluşma noktası oldu. Siz de katıldınız. Nasıl geçti organizasyon onu da soralım.
Valla bu zaten bu iş Cem Cem Spor sponsorluğunda geliyor biliyorsunuz. Biz de zaten hep beraber hareket ediyoruz. Sağ olsun kendilerinden. İlk defa Antalya'da katıldık ve gayet de memnun kaldık. Bundan sonraki fuarımız da Antep'te olacak. Antep zaten her zaman gittiğimiz bölgemiz, katıldığımız fuar. Şimdi sabırsızlıkla oraya bekliyoruz.
Antep'te de buluşacağız o zaman.
Tabii bekleriz, bekleriz.
Özellikle o zaman bu bölgede oldukça etkilisiniz anladığım kadarıyla. Akdeniz, Güney Anadolu, Doğu Anadolu.
Antalya bölgesinde çok iddialı değiliz. Yeni yeni oluşuyoruz. Oluşmamız daha yeni yeni başlıyor. Ama Antep bölgesinde iddialıyız tabii ki.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür.